Lezzetleri.
Amerika'nın başkenti neresi abi?
New York.
Amerika'nın baş...
Washington.
Washington.
Asiktir.
New York ha? <chuckles>
<chuckles> New York.
Neti beyler. Bana ne Amerika'nın başkenti diyorsun amına koyayım.
Bence Amerika'nın başkenti Beyaz Saray.
Vay orospu çocuğu. Türkiye'nin başkenti de Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Ne oldu amına?
Ananı avradını. Çözdük lan her şeyi.
Has
Zeka seviyesi.
Yok Eyfel Kule. Of.
Ama ne geldi biliyor musun?
He.
Ne geldi abi?
Bir gün bizim sokakta cahil bir tane orospu çocuğu vardı. Böyle ama ilkokula falan gidiyoruz işte, oranın başkenti, buranın işte Yunanistan'ın başkenti, Bulgaristan.
He.
Bu hiçbir sikim bilemiyor. Tamam ama nasıl sinirleniyor. Orospu çocuğun en son dedik tamam lan Türkiye'nin başkenti ciddi ciddi İstanbul demişti. Anasını siktiğimin oğlu.
Anasının amı.
<laughs>
Vallahi billahi. Ciddi ciddi dedi bunu bir de yani. Tamam ya o kadar da İstanbul dedi. Amına koydumun oğlu ya.
Bugün Amerika'nın başkenti geldik. Washington D C. Aynı zamanda Can bizi gezdirecek. Buradaki Türk sokak
Oy muhlamaya kes, muhlamayı kes.
Oo, kuymak.
lezzetlerini
Muhlama mı kuymak mı?
Yani ikisi de aynı değil mi?
Ee, şimdi normal unla yapılıyorsa muhlama, mısır unuyla yapılıyorsa kuy- kuymak.
Kuymak. Kuymak.
Kuymak.
E, ya normal unla yapıp adına kuymak diyorsa?
Öyle bir şey
Kuymak.
bizi gösterecek.
diyemez.
Öyle bir şey yok.
Nasıl diyemez amına?
Mahalleyi gösterecek. Hayatımda ilk defa buraya geliyorum.
Normal unla yapılmıyor çünkü.
Bu benden önce gelmiş. Sınırdan geçip.
Can Escobar Gaviria.
Pırlanta. O bobo.
Ne diyorsun amına?
Git arka sokaklar izlersen ne diyorsun amına koyayım olur böyle.
Ben arka sokakları izlemiyorum ki.
Oha sen de mi?
Deniyor abi bu.
İspanyolca.
İspanyolca biliyordum. Seni denedim.
Neyse. Çok güzel bir video olacak. Şimdiden like butonuna basın.
Bu videoya en az iki yüz bin like bekliyorum. Eğer gelmezse kardeşim çok kötü şeyler olur.
Eğer ilk defa bunu izliyorsanız benim kanalıma abone olun. Hadi şimdiden videoya başlayalım.
<clears throat> Evet.
İlk önce kahvaltı yemeğe gideceğiz değil mi?
Evet, önce bir kahvaltı yiyelim, kendimize gelelim. Ben bir kahvaltıcı biliyorum Ertan. Böyle bir şey yok.
Of ya bakalım.
Böyle bir şey yok yani. Ben de bu iş. Ya baba ben çekinmek istemiyorum video zorla. Hoş geldin kardeşim.
Bakalım D C'de güzel kahvaltı, Türk yemekler var mı? Onu deneyeceğiz, sizlere söyleyeceğiz güzel mi değil mi diye.
Ertan bugün beni bayağı bir zorbalıyor. Sen girişi yap hele dayı. Senin videon amına koyayım, ben konuşmayayım.
<laughs>
Ya konuşsana, ne gülüyorsun ya?
Dur ya.
Yani Recep kahvaltı yemekle kahvaltı yaparsın amına koyayım demişsin. Bu konuşmalarında takılacak en son, en son şey o bence.
Harbiden.
Kahvaltı yapmak
Ben sağdaki kardeşin söylediklerinin yüzde doksan beşini anlamıyorum.
ben de anlamıyorum.
Ya komik bir şey. Dur ya. Yemeklerimiz geldi şimdi.
Boş video çık o zaman. Ben bunu her seferinde yaşamak zorunda mıyız ya?
Her yayın geliyor ya.
Hoş bulduk ya.
Hoş bulduk hocam.
Oo. Şuna bakın ya.
Ha, bayağı iyi ya. Kahvaltıya geldik beyler bugün. Ee, kahvaltı yapacağız.
Adam gibi bunu üzerine geçen.
Şu yeşil ne zaten, yeşil olan?
Avokado.
Guacamole over.
Bu ne baba ya?
Avocado.
Avokado.
Amına koyayım.
Amerikan işi olmuş burası.
Güzel mi abi, kahvaltıda gidiyor mu?
Amerikan işi kahvaltı salonu ama Türk şeyi arkadaşlar. Ee, Türk yeri.
Evet.
Bakacağız menemen. E...
Arkadaşlar boş video olsa ekip atmazdı ya.
Değil mi?
Yani yarrak gibi öyle başlığı görüp atmıyorlardır diye tahmin ediyorum.
Yani sağ asla.
Yok abi, o kadar orospu çocuğu olmadık da.
Yani.
Ee, aç mısın Ertan?
Çok açım ya. Çok sağ ol abi.
Bu kola ne lan böyle? Ne kola mı?
Görüyorsun. Harbi lan. De, görüyorsunuz. Burası boykot ediyor. Böyle bir kola verdiler bize. Şuna baksanıza ya.
Kardeşim ben Coca-Cola içerim amına. Coca-Cola içmek istiyorum Ertan.
Hayatımda ilk defa White House'ı göreceğim. Burada
Videoyu izleyenler var mı chatte? İzleyenler dedim. Ee, izleyen arkadaşlar fikirleriniz nasıl?
İzledim güzel. İzledim güzel.
İyi video.
Zaten boş diyenler izlemeyenler abi.
Tamam. Aynen tamam. Şimdi bunu bana inat ettirdiniz. Ben bu videoyu izleyeceğim şimdi.
doğdum, büyüdüm. Hiç gitmedim. Can sinirden gelip.
Sen burada mı doğdun lan?
Yeah.
Niye söylemedin? New Yorkluyum diyorsan ben.
Ya yok.
Hayır, burada doğdum dedi.
Halil nasıl hala izletiyorum kendimi, para kazanıyorum senden. Amına koydumun Halil'i.
Amerika, onu clarify yap yani.
Amerika'da. Yeah, Amerika'da doğdum yani ama New York'ta. New York'un en meşhur sokaklarında, Brooklyn'de.
Baba simit yesene
Aç banını, taşak geçiyor çetonla ya. Aç aç. Çetonu aldı araya zaten. Chat sikiyor onu.
Açayım biraz daha seçeyim o zaman.
Aç aç chat. Bırak taşak geçelim onunla kardeşlerim. Bırak.
ya, boş ver. Al baba. Ben kahvaltı yapıyorum beyler, haberiniz olsun.
Bu arada güzel bir simitimiz geldi.
Ertan
Bismillah.
Bak abi Amerika'da simit.
favorim budur kanka benim.
Hayır.
Bunun ismini bilmiyorum. Çemen tarzı bir şey. Ama bayağı iyi.
Hmm. Ben bu mekanın şeyini sevdim. Her şeye ayrı bir kaşık veriyorlar. Yani mikroplarınız geçmesin diye.
Bazı kişiler var. Aynı çatalı kullanıp batırıp batırıp yiyorlar böyle. Mikrop falan geçiyor böyle. En nefret ettiğim şey.
Bana mı laf atıyorsun dayı?
Hayda.
Bunu laf atıyorum.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Hep bu öyle Aynen.
Ben de öyle yapıyorum şimdi, ben de patates. Adana'da öyle dayı.
Olmaz.
Abi ben bu adamı sevemiyorum, doğrusunu söyleyeyim hocam. Ee, Azat'cığım olabilir. Çok doğal bir hakkın bu senin yani. Sarmıyor olabilir Can seni. Ee, video bitince gelebilirsin. yirmi dakikaya bitiyor. Ya biz de Can'a aşık değiliz ama e, Amerika'daki kahvaltıya bakalım dedik, Türk kahvaltısına.
Ben de Adanalıyım ama ben yapmıyorum onu.
Değilsin kardeşim. Adanalı adam eliyle yer, eliyle koyar.
Tamam, elimi yiyorum şu an.
Al baba bak, bunu alacağım böyle. Batıracaksın şuradan koyacaksın. Yanlış mıyım? Evet.
Hmm.
Bu arada Amerika'da simit güzel bir olay ya bence.
Oha.
Amerika'da kuymak da güzel bir
Çok sağ ol.
Eyvallah.
olay bence abi.
Hocam ekmek alma şansımız var mı ya?
Menemen geldi. Bu arada menemen olur ha. Görüntüden yakaladım.
Harbiden eğer bunu döner koydular, tavuk,
Gider.
Oo, o ayrı bir şey olur ya.
tavuk dönere bu, bu sosu koysalar inanılmaz güzel bir şey olur ya.
Ay ay ay.
On numara.
Ama benim bu mekanda arkadaşlar favorim menemendir. Menemeni bir çek abi.
Abi menemen bu arada bak
Ay.
İyi sağlam.
iş yapar. Evet. Menemen, menemen görüntüden bazı menemenler kupkuru oluyor.
Harbi gider ha.
Onlar çok kötü oluyor. Bak sulu menemen güzel bu. İş yapar.
Üstten gitsene ya. Üstten gitsene. Yanmazsın. Merak etme. Tembel işi yapma artık ya.
Buraları kesme ama ha. Kendi yüzünü çıkar ortaya. Eyvallah hocam, sağ ol.
Şov yapsana bana. Bu nasıl oluyor?
Kanka bu bayağı iyi. Ben sana bundan göstereyim. Bak görüyorsun değil mi
Yanlış.
Oo bak bak bak.
kanka?
Kuymak öyle yenmez.
Ay.
Yani Karadeniz usulü derler buna kanka.
Yok. Yok.
Nasıl akıyor ama?
Bubble niye söyledik oğlum, biz nasıl yiyeceğiz bunları amına koyayım ya?
Yok baba. Ekmeğe bancan ona.
Oo, oo.
Doğru.
Güzel akıyor ama.
Kanka
Ama
Bana bayağı
bak bunu hadi al.
mükemmel sönüyor. Sönüyor.
Kanka bunu ağızdan verim. Ertan ibne gibi duruyoruz ya. Aman ha. Bak benim favorim menemen ama abi. Menemen ayrıdır burada.
Batır abi o ekmeği şöyle.
<laughs> Ne gibi?
Harbiden ha. Menemen soğanlı mı soğansız mı acaba?
Fark etmez, iki türlü de ayrı oluyor.
Ya
Bayağı iyi bu.
Bu bayağı güzelmiş ya.
buradakini soruyor abi.
Dur. Simitle deneyeyim.
Ne yapıyorsunuz hocam?
Yemezlerle ne alaka ya?
Hijyen diyordun, ne yaptın?
Oo.
Oo.
Al elinin mikrobu
Ne?
Bak.
geldi.
Yana koydum ama. Yana koydum.
Şimdi içine girdi o.
Oo.
Yenmez öyle
Yana koydum.
Hijyen diyordun, iki saat hijyen tavsiyesi verdin.
babacım.
Konuşurlar, icraat yoktur.
Oğlum canım çekti ya.
İnsanoğlu böyle baba.
Evet.
Yok.
Benim de ha. Bir mıhlama olsa da yesek amına.
Bu güzel olmadı. Can'ın elinden daha güzel, lezzetli güzel.
Buraları kesmeyeceksin ha.
Bir tane menemen yaptılar mı bana?
Ertan.
Abi bir sorun var. Belki şu an yayın akışını bozacağım. Şimdi anlatmasan olur, müsait bir zamanda anlatır mısın? Tabii ki kardeşim.
Al baba. Al eline. Eline al. Eline al. Eline millet bak. Eline al.
Ellerimi...
Lan ibne gibi oluruz. Eline al lan. Aman lan. Al şunu dayı. Niye ağzına vereyim senin ya?
<laughs>
Ya. Oh. Olmadı ya.
Ne lezzetli olmadı mı yine? Ya dayı al da şunu. Al dayı. Sus ya.
Oh.
Sen Adanalı mıydın dayı harbiden? Ciddi mi söylüyorsun?
Hı.
Mekan on numara beyler.
Abi niye New York'ta böyle bir yer olması güzel bence.
Kaymağı çok özlemişim ya Türkiye'den. Sence bu kaymak aynı mı?
Simiti ben beğendim ya.
Ama kahvaltıda kola ne alaka peki?
Yok Amerikan kaymağı bu.
Bak orada mesela o kaymak değil ama o tereyağı.
Ya ne demek ya?
Tereyağı kaymak.
Tereyağı kaymak iş yapmaz hocam. Bal kaymak olacak.
Aynı işte Türk kaymağı.
Türkiye'de mi geldi?
Evet dayı.
Oo bak şunu ya. Hmm. Ya ya.
Güzel.
Oh.
Beyler yolu düşen varsa gelsin. Ee, double söyledik. Sıkıntı yok yani bizdensiniz.
Kaymak boş iş. İyi ki abonesin, yoksa sikmiştim seni Alpen T V.
Gelen varsa bekliyoruz. on dakika sonra en ama haberiniz olsun.
Double mı söyledin?
Ha double bunlar.
Acaba aile salonu var mı?
Kanka çok dalga geleceksin ya.
Bırak derdini sikeyim.
Baba Ertan Baba ödeyecek. Biz ödemeyeceğiz ki yani.
<laughs>
Yani adam Amerikalı kardeşim. Ben mi elimi cebime atayım yani? Adana'dan gelmiş
Halil götün yansın Halil. Abi sorum şu.
Erkin S N L yetmiş beş attırdı Try ellinci abi sorum şu: zamanında evlilik sadece aşk için değil sadece sevişme için de yapılmaz demiştin.
Evlilik aşk için değil senin. Yapılmaz tabi amına koyayım ya. Seks için evlenen adamın beynini sikeyim ben ya.
bir garibanım kardeşim.
Adam sinirden illegal geçti. İki ayda köşeye döndü. Ben, biz burada doğma, büyüme, büyü, biz burada doğ,
Aman ne koyayım. Dilini sikeyim seni. Diline sokayım seni.
biz burada doğduk, büyüdük. Ama hala da fakiriz ya.
Ya kardeşim bir like atın da şuna. Araba alsın bir şey alsın ya. Arabası yok. Toyota Camry'e biniyor. Titriyor arabaya.
Niye söylüyorsun ya?
Tut kardeşim.
Anlatma her şeyi ya.
Toyota Camry ya.
Aynen iki bin...
Pasaportum var, Toyota Camry'e biniyor. Ertan şimdiki yolculuğumuz nereye?
Arabayı gösterme. Arabayı gösterme. Arabayı gösterme.
<laughs> Niye lan?
Niye oğlum, bu arabanın Türkiye'de bir milyon lirası var ya.
Evet abi, Amerikan vatandaşı bir adamın arabası bu işte.
Bak.
Gördüğünüz gibi abi. Gör abi bak.
Ya saçmalama.
Toyota Camry.
Nesi var ki?
Yo.
Niye lan?
Oğlum nesi var
Karizmamı bozuyor.
Harbi mi diyor?
arabanın amına koyayım ya.
Harbiden amına koyayım. Öp başına koy lan.
<laughs> Ne oldu dayı? Sen vatandaş adamsın. Git Finance'a bir araba al. Ya konuşacak çok şey var da konuşmak istemiyorum bugün. İçime atıyorum.
İçime atıyorum, birikiyor, patlarsam daha kötü olur. Hadi gidelim. Beyaz Saray'a gidiyoruz. Ee, İskender yiyeceğiz Beyaz Saray'ın önünde.
Siktir.
Bunu ilk defa bir Türk yapıyordur herhalde. Bunu daha önce yapan oldu mu? Beyaz Saray'ın önünde.
Hiç kimse yapmadı. Yok yok.
Yok abi, yapan yok. Beyaz Saray'ın önünde İskender yiyeceğiz kardeşim. on dakikalık bir yol var.
on dakika.
Ee, araba sohbetleri yapalım dedik. on dakika hani boş geçmesin. Şu kameraman ne yapıyor? Dayı öyle çekilir mi o? Yani seni <laughs> görecekler.
Harbi tripod gibi duruyor orada ya.
Dayı ne yapıyorsun? Allah'ını seversen bir saklan ya. Amına koyayım.
Aynen, süper. Böyle daha iyi ya. Kimse görmesin seni.
Ertan senin kuzen mi bu?
Maalesef.
Neyse, tanıdık bir şey diyemiyoruz boşver. Amerika'ya gelmek isteyenlere tavsiyen nedir Ertan? Önemli soru bu.
Amerika'ya tavsiye.
Yani bir adam, bir genç çocuk düşün. Abi ben Amerika'ya geleceğim diyor. Bir tecrübeli olarak sen ne demek istersin? Yani hangi eyalete gelsin? İlk söyleyeceğin yer nere?
Aynen. Ya nereye gideceksiniz ya?
Ne diyorsun oğlum, manyak?
Bak niye öyle konuşuyorum? Gerçekten gıcık oluyorum artık. Yani tecrübe, iş tecrübesi yok. Okulu bitirmemiş. Sonra gelecek şey düşünüyor. Amerika'ya geleceğim. Biden bana bir çanta para verecek. iPhone verecek. Zaten hedefleriniz iPhone alıp YouTuber olmak olmaya çalışıyorsunuz burada.
Amına koyayım, gelen TikTok'a giriyor, canlı yayın açıyor.
Aynen ya.
Avradını siktimin bir tane yavşak mültecisi var. Girmiş TikTok'a, yayın açıyor arabada mültecisi.
Herkesi küfür ediyor. Biliyor Türkiye.
Küfür ediyor, para kazanıyor.
Aynen ya. Türkiye biliyor gidemiyor.
Oturduğu yerden para kazanıyor avradını siktiğim.
Yavşaklar ya.
Yavşak çok Ertan. Yavşak çok, dikkat et.
Herkes böyle YouTuber, TikTokçu falan olmaya çalışıyor. Gidiyorlar arabada oturup herkese laf sokup para kazanıyorlar. Sonra şey diyor, o ben Türkiye'yi seviyorum ama Türkiye'ye geri gidemiyorlar.
Ha, Uber yapsaydın değil mi dayı?
Aynen.
Amerikan vatandaşı olup Uber yapsaydın. Doğru söylüyorsun.
Aynen ya. Amerika'da doğup sonra Uber falan yapıyorlar ya yavşaklar ya.
Ha.
Niye anlatıyorsun böyle şeyler?
Kardeşim yani ne?
Ya bro.
Ne yapma? Aksan yapma. Adanalısın sen
Abi yok, beni anlatıyor küfür edip para kazanıyor falan filan diye de yani e, ben Amerika'da değilim.
amına koyayım.
Kendilerini aldılar ya.
Kalitemi bozuyor ya.
Bro deyip duruyor amına koyayım. Başka bir şey yok. Bak hele benim dönerimin üstünden tereyağı.
Harbi Türkiye'ye gidince onu yiyeceğim.
Nereye ya?
Sal Salüs'e gideceğim.
Kendisinden bahsediyor canım, evet. Ne diyor? Ya arkadaşlar bravo ya amına koyayım ya.
Reklam verme kardeşim.
<laughs>
Pardon.
Adama boş yere.
Sen yedi sene sonra gidersin değil mi? Türkiye'ye.
Can Türkiye'ye giremiyor mu?
Video bir dursun dayı.
Hayır.
Niye?
Sonra, sonra insanlar beni yanlış tanıyor. Küfürbaz gibi.
Ya muhtemelen iltica edip gitti ya
Küfür etmiyoruz kardeşim. Gerçekler.
Size bir şey söyleyeyim mi?
herhalde o yüzden.
Çok kişi bana mesaj atıyor.
İltica mı etmiş Can?
Aynen.
Can'la video çekme falan şey. Size bir şey söyleyeyim mi?
Can çok iyi bir adam.
yedi yıl mı ne giremiyorlar demiş.
Bir dakika şimdi diyecek ki Can çok iyi bir adam aslında. Video kapanınca hep böyle olur.
Hayatımda böyle bir efendi çocuk görmedim ya.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Gerçekten, gerçek hayatta ya çok efendi biri. Onun için arkadaşız yani. Prim için değil, yanlış anlamayın.
Yalıyorsun ha beni sanki. Ha? Seni etiketleyeceğim tamam dayı, beni yalama. Amına koyayım, her şeyi biz konuşuyoruz ya.
Türkçe konuşamıyorum beyler. Zorlanıyorum. Bu da hep dalga geçiyor benim Türkçemle.
Neyle geçiyorum?
Dalga geçiyor.
Ha anladım kanka. Bir tane şey var, tekerleme var, onu söylesene.
Ne oldu?
Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar.
Kartal dalkar lan dalkar.
Söylesene harbiden onu.
<laughs> Kartal dalkar dalkar.
Senin ben Türkçene sokayım.
Amına koyayım, Pakistanlar gibi konuştum şimdi ya.
Amına koyayım. Nerede öğrendin sen bu Türkçeyi amına koyayım? Anca New York, Broadway amına koyayım. Başka bir sikim yok.
<laughs>
Bana bir tane İngilizce cümle söyle, ben hemen o aksanını söyleyeyim.
Alright.
Kısa olsun ama.
I'm gonna go eat some gyro and I'm gonna go to the bathroom and take a
Ya kısa amına koyayım, hikaye anlatma ya. Kısa amına koyayım.
I'm gonna go eat some Turkish food.
Bir daha söyle bakayım.
I'm gonna eat some Turkish food.
I'm gonna go eat some Turkish food.
I'm gonna eat Turkish food.
Can'da İngilizce de mi yok amına koyayım?
Yok gibi duruyor.
Vay amına koyayım.
Doğru kanka.
He, çok iyi doğru.
Doğru amına koyayım.
He, doğru.
Kartta kalkar demedik amına koyayım. En azından cümleyi bitirdik. Sen onu da bitiremiyorsun.
Oğlum bu ne yapıyor ki?
Sür hadi sür. Kanka sakın Türk'üm deme milletin yanında. Sen Amerikalısın kardeşim.
Aynen, Adanalıyım ben.
Tamam mı? Adanalıyım da deme. Sakın kanka bahsetme ya.
Adanalı değil miyim?
Lütfen gavur seni.
Ayıp ya.
Gavursun gavur.
Kapıya gittik yemeği vermek için.
Enerji yok. <laughs> Sıfır enerji amına koyayım.
Kabul etmedi bizi.
Beyler saldırıya uğradık. Ee, enerjimiz düşük biraz.
Aynen.
Polisler itip kalktı.
Ya.
Hani Biden'a yedireceğiz dedik bir şeyler. Biden'la bir İskender yiyeceğiz. İskender getirdik abi. Abi İskender ezecekler.
Şimdi İskender'imizi aldık.
Evet. İskender'i aldık da baba ne olmuş ona öyle ya?
Dayı, Biden'a nasıl vereceğiz bunu ya?
Ne bu ya? Ya Ertan.
Getirmemiş ki. Çok ayıp oldu ya.
Baş, başbakanın yanına geldik. Yani hoş olmuyor Ertan ya.
Bunu bir
Başkanın yanında gerçekten hoş olmuyor.
Oğlum ona ne olmuş ya?
Beyaz Saray'a bakarak bir tane et yemek istiyorum ben şöyle. Bunu alıp.
Bak tam sevdiğim et şekli ya, sıfır yağ, gördün mü?
Harbi güzel koktu ama ya. Tadı nasıl?
Ya, yapma şunu Can abi ya.
İdare eder. Yoğurt koyman lazım ama dayı buna.
Yok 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 koymam. Laktozsuz. Şimdi tuvalete koşacağız. Sıçmak için.
Ne diyorsun, yemek yiyoruz ya.
Kafamdaki sorular için yayını çok böldüm, herkesten özür dilerim.
Erkin S N L yetmiş beş attırdı tıray
Estağfurullah kardeşim.
Ya.
ellinci kafamdaki sorular için yayını çok böldüm, herkesten özür
Ne diyorsun, sıçma mışma diyorsun.
Kokusu efsane ama.
dilerim, iyi yayınlar
Allah
Hadi bismillah.
canlar, seviliyorsunuz.
Allah.
Hocam o İskender değil ki şu anda.
Aynen. Güzel.
Abi Türkiye gibi tadı var
Ne vardı?
Harbiden güzel.
ya.
Güzel.
kırk dolar mı?
Ne kırk dolar dedi?
İskender kırk dolarmış.
Hikaye. Yok sanmam.
Amerika'da harbiden adam sikiyorlar.
Güzel kanka, ben de beğendim.
Çok güzel yaptı ha.
Kameraman yiyecek mi kardeşim? Bak ona göre Biden'a da getirdik.
Of of.
Nasıl kardeşim tadı?
Sana nasıl?
Tamam kapat zaten şunu artık. Doydun amına koyayım, daha ne yiyeceksin?
Buraya göre de pahalı evet.
Durumu yiyeceğim.
Sabaha kadar İskender mi yiyeceğiz burada?
Bir ucu senin ağzın olsun, bir ucu benim ağzım olsun. Öyle bir kapak resmi çekelim. Dayı tıklanır tıklanır. Bir şey olmaz ya.
Oğlum meydandayız, ağzımıza veriyoruz zaten.
Tamam o zaman bir tane sen tut öyle, bir tane ben. Böyle bir şey yap, böyle bir yüz ifade böyle. Adamın markası mı burada? Aynen. Adamı iyi. Alacak mı bir ısırık?
Sen ye de şey yap.
Hocam o nasıl bir dürüm tutmak yani, çok özür diliyorum ben ya. Ben beni izleyen herkes yani ben hayatımda böyle bir...
Kapak vermeyeceksin sen.
Ye dur. Reklam yap.
Ben yemeyeceğim ya, ben tokum ya.
Tam orada öyle dur. Hı.
Söylemiyorsun ki, nereden bileyim dayı?
Aynen. Çektikten sonra söylüyor bu.
Hmm. Stratejik belasını şimdi ya. Kanka şu zencilerle foto çekilsek ya ayıp olur mu?
Bunlarla mı?
Ha.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle sen de gel ama beraber toplu.
Öyle bir yer miymiş lan Washington D C?
Can we take a picture with you guys?
Hı hı hı.
Together, together. Yeah, tourist, tourist, that's right, yeah. Yeah.
Okay bro, how you doing?
What's the model? Yeah, yeah, yeah.
Çok önde duruyorsun Ertan, tehlike.
No, he's the cameraman, it's all right.
Oh, okay. So you don't want him in your picture?
It's, uh, <laughs> yeah, we don't want
Buran de beş yüz lira mı? Bırak şu tik tik dilencisini, git New York'a vlog chat reisim. Baba ben gidemem, çok pahalı ya Buran.
D C'nin yemeklerini hiç beğenmedim ben. Ba- başka bir...
Sus amına koyayım.
Tüm gün böyle geçti ya. Hep bana trip attı bu ya. Kaç kişi bana şey yaptı, uyarı verdi. Bu adamla ilgili. Dinleseydin ya. Mangal yapacağız mı?
Bekle bir. Ertan, beni darlama bir, ben bir kafamı dinleyeyim ya.
on bin dolara vlog gelir bu arada. on bin dolar ne yapıyor? üç yüz otuz, üç yüz on bin lira, üç yüz on beş bin lira.
Ya adam sıkıntı çıktı ya. Ya bıktım ya.
Bir vlog çekerim size.
Bıktım. Canlı yayını açık bırakmış. Bütün konuşmalar gitti ya.
<laughs> Yarraydık. Ya kanka ben bugün düştüm ya.
Ya sen beni bozdun.
<laughs> Kapat şunu ya. <clears throat>
Hayatta bitti.
Evet, videoda enerjiler düşük bu arada.
Bu arada adam bana
Diğer videolar gibi değil. Salıyorum.
tanıdı.
Tanıdı mı?
Yemin ederim keşke tema gelseydi ya.
Amına koyayım biz yokuz ya, adam beni tanıdı diyor. İnandırmaya çalışıyor. Tamam ünlüsün kardeşim, tamam. En ünlü sensin amına.
Kapat abi, oyuna gir. E, oyun yarım saat daha bu arada. E,
Birkaç tane şey attım abi. Edit attım aşağıya.
hadi chat gelin bunları seçelim.
Yeni Discord'dan arkadaşlar atmışlar yine.